Dostlarım herkese tekrardan merhabalar. Bugün ikinci videodayız ve geçen ders biliyorsunuz ki size am is are'ın ne olduğunu öğretmiştim. İşte am is are'ın size Türkçedeki dır dir ekinin karşılığını aldığını öğretmiştim. Umarım bu videoyu öğrenmişsinizdir. Anlamadıysanız tekrar dönün, tekrar izleyin. Çünkü ikinci derse geçerseniz kafanız karışabilir. Bugün sizlere geniş zaman anlatacağım arkadaşlar.
From Poland and come to visit Wrocław.
Man just hide when they see
Like, he's really funny and he's great.
Show man smoke like Amsterdam. Lighting up am, the screen not cracked. Too smoky, yes I am. Come for we, are you mad?
Nedir ki geniş zaman?
German kush.
Geniş zaman işte biliyorsunuz ayda her gün okula giderim. Günlük yaptığınız işler var arkadaşlar geniş zaman. Ya da her ay okula giderim ya da her ay düzenli süt içerim. İşte ne bileyim her zaman fitness yaparım. Bakın düzenli yaptığınız şeyler. Çok kafanızı karıştırmasın. Anlayacaksınız. Hiç şey yapmanıza gerek yok, kasmanıza gerek yok. Şimdi ben size açıklamaya öğreteceğim. Dostlarım Türkçe karşılığı olarak geniş zaman az önce dediğim gibi giderim, yaparım, ederim. Şimdi geniş zamanda ben giderim. Nasıl dersiniz? Öncelikle gitmek fiili değil mi? İngilizce'de ne? Gitmek fiili go. Bakın gitmek fiili go. Gitmek. Gitmek arkadaşlar. Bunu do olur. Hani do yapmak falan. Anladınız mı? Ben giderim demek istediğiniz zaman ne dersiniz? Ben ne demek? I, değil mi? I go arkadaşlar. Hani diyebilirsiniz ki am is are niye gelmedi? Am is are'la işiniz yok. Bu geniş zamanda am is are'la işiniz yok. I am go diyemezsiniz. Yanlış. Anlamazlar mı? %90 sizi anlamazlar. Ne diyor lan bu falan der yabancı, anladın mı? O yüzden yok. Bunları düzgün öğrenin. I go. Burada işiniz yok. I go giderim demek zaten. Dır dille işiniz yok arkadaşlar. Genelde benim öğrencilerim bunu çok karıştırır. Hani ne lan bu falan diyor abi. Niye işte I am diyor, I am go olmuyor diyor, you are go olmuyor diyor. Olmaz. Çünkü dır dir ekiniz yok. I go'da nerede dır dir? Yok değil mi? Bir belirtme şeyi yok. I go giderim. I go giderim. Mesela her gün okula giderim. I go to A E eki, yönelme eki, Y, Y, A, E işte. To the school. School. I go giderim. To school, okula. Every day. Every day her gün demek. Every day. Her gün. Anladınız mı? I go to school. I go to the school every day. Fark etmez. Anladınız mı? Giderim. Bitti. Bu kadar basit. O her gün yapar. Değil mi mesela? Ama bakın şimdi hemen she, she, it girmeyeyim. O he, she, it'teki olay biraz daha farklı. Önce en iyisi ben you'ları anlatayım size.
I go. Direkt I'ı koyun. Fiilin direkt birinci halini koyun. Devam edin arkadaşlar. I go. Go gitmek. Yaparım. I do. Yaparım. Bitti. I see. Bu aynı zamanda anlıyorum demek. I see. Görürüm. I ben, see görmek, görürüm. I see it, I see that. Anladın mı? Onu görüyorum, evet. I see it, onu görüyorum falan. You da aynı şekilde. You go. Sen gidersin. You go. Sen gidersin. You do. Sen yaparsın. You work out always. Hani sen her zaman fitness yaparsın falan. Anladın mı? You work out. İşte you do. You see. You understand. You understand? Hatta soruda yaparlar. You understand? You understand. Anlarsın. You understand yaptığın zaman da anlıyor musun derler. Bu daha sonra geleceğiz. Understand. Anlamak. They understand. Anlıyorlar. Anlarlar. Hani benzer işler arkadaşlar. They understand. Anlıyorlar anlamında. They do some hard things. Onlar bazı zor işleri yaparlar. They do hard things. Things şeyler, hard, zor. Bazı zor şeyler yaparlar gibi. Arkadaşlar, şimdi we de aynı şekilde. We go. We go. We go now. We are, gidiyoruz işte, gidiyoruz falan. İşte we go to school. Her gün okula gideriz falan. Onları daha sonra anlatacağım, anlayacaksınız demek istediğimi. Burası böyle direkt fiilin yalın halini koyuyorsunuz. Geniş zaman oluyor işte. Genelde şey derler mesela, her gün yaptığınız şeyler falan. Ama bunu şimdiki zamanda da kullanabileceğimiz zamanlar olacak. Bazen onları size anlatacağım. Bir dahaki derslerde anlatacağım. Kafanızın karışmasına gerek yok. Sadece anlayın. Şimdi gelelim he, she, it'e arkadaşlar. Buradaki olay birazcık daha farklı. Demiştim size. I'da, you'da, işte we'de, they'de direkt fiili koyuyorsunuz. Ben gidiyorum oluyor. Ben giderim oluyor. Doğru mu? Ama he, she, it'de öyle değil. Mesela o gider demek istediğiniz zaman. O gider demek istediğiniz zaman arkadaşlar. He, değil mi? O gider. He go mu sizce? He go değil. He, she, it'te geniş zamanda, he, she, it'te geniş zamanda fiilden sonra s takısı gelir arkadaşlar. S takısı gelir. He goes. He does. Anladın mı? He, ne oldu şimdi bu? He goes. O gider. Unutmayın, çok basit. He, she, it kullanacağınız zaman fiile s takısı getireceksiniz. Geniş zamanda. Geniş zamanda bakın. She, o yapar değil mi? She. She do yapmak. She olduğu için bir s takısı getiriyoruz. Artı s takısı ne oldu? She does. O yapar. She goes to the school every day. She works out. Anladın mı? Work out ne dedim? You work out. Sen vücut yaparsın, fitness yaparsın. She works out dedim mesela. Anladın mı? Yani o fitness yapar anlamında. Tabi bunları soru nasıl yaparsınız? It'te de aynı şekilde. Bunu anladığınızı düşünüyorum. Kafanız karışmasın. Sadece sürekli tekrarlayın anlamadığınız takdirde.
Bunları soru yapmaya var arkadaşlar şimdi biliyorsunuz. Nasıl olur? Ben genelde bunları hiç kullanmam. Ben nasıl yaparım? She works out, hani vurgularım. She works out, she goes to school every day mesela falan. Hani vurgularım ama ben size yine de kuralı öğreteceğim. Evet dostlarım, şimdi sizlere geniş zamanda ve diğer bir önceki anlattığım soruda nasıl soru sorabilirsiniz? Yani o her gün gider mi? O işte yapar mı? Veya bu bir kalem mi? Tarzında diğer önceki derste. Şimdi size bunları öğreteceğiz dostlarım. Normalde o yapar, o gider dediği zaman fiile bir s takısı koyuyorduk. Şimdi burada soru yapacağız. Yani o yapar mı anlamında. Şöyle arkadaşlar. Does she go? O gider mi dostlarım? Does she go? He, she, it'te de soruyu böyle sorarsınız. Başa does koyarsınız. Does she do? Fiilin birinci hali. İşte does it work? Çalışıyor mu? Does it work? Anladın mı? Ama çalışıyor dediğin zaman it works. It works, çalışıyor. Çalışıyor mu? Does it work? Anladın mı? Ya da her gün okula gider miyim hesabı? Her gün okula gider miyim? Ya da yani sen her gün okula gider misin? Do you go to the school every day or to school every day? It doesn't matter. Do you go to school? Anladın mı? Bu. You go to school. Okula gidersin. Do you go to school? Okula gider misin? She goes to school. Okula gider. Does she go? Bak, does she go? Does it work? Does he do? Does he work out? He works out. Vücut yapar. Does he work out? Vücut yapar mı? Bu kadar basit. Diğer dersimizdeki örneklere gelelim. Diğer derste size ne öğretmiştim arkadaşlar? Diğer derste size ben şuyum, ben buyum, işte bu kalemdir demeyi öğrettim. Neydi kalem? It is a pencil, değil mi? O bir kalemdir nasıl dersiniz? Is'i başa alıyorsunuz arkadaşlar. Is it a pencil? Anladınız mı? Bu kadar basit. Is it a pencil? İyi misin derler mesela. İyi misin? You are okay. Yani you are fine. İyisin. You are fine. You are fine. İyisin. Are you okay? Çok duyarsınız bunu Amerikan filmlerde. Are you? Bakın şu yukarı yazayım. Şöyle. Are you? Are you okay? Falan. Are you okay? Anladın mı? Are you fine? İyi misin? You are fine. İyisin. Are you fine? İyi misin? Am I fine? İyi miyim? Is it a pencil? Bu bir kalem mi? Is it a bag? O bir çanta mı? It's a bag. O bir çanta. Is it a bag? O bir çanta mı? Gibi. Çok basit. Bu işte başa alıyorsunuz. Is'i başa alıyorsunuz veya am'i başa alıyorsunuz I'ın öndekine. Vurguluyorsunuz, bir soru oluyor. Bu kadar basit. Bakın dostlarım.
Sakın ola ki bunları tam olarak anlamadan bir sonraki derse geçmeyin. Sizin için zor olur. Bir sonraki derslerimiz şimdiki zaman, gelecek zaman, geçmiş zaman olacak. Geçmiş zamanda bir tık zorlanacaksınız ama hiç sıkıntı yok. Çok basit bir şekilde size öğreteceğim. Bu gramer kurallarını, size hocaların öğrettiği zor sıkıntı şeyleri takmamanızı öğreteceğim. Çünkü ben biliyorsunuz ki İngilizce 4 ayda öğrendim. Ve ben bir İngilizce seviyem iyidir arkadaşlar, öyle diyeyim size. Birçok hocadan da iyi İngilizce konuşuyorum. Birçok öğrencilerden de iyi İngilizce konuşuyorum. Hani eğer ki hafife alıyorsanız mutlaka bunları yapın. Buradaki size gösterdiğim olay kendi taktiklerimdir. Ben İngilizceyi 4 ayda böyle öğrendim. Sizin de böyle öğrenebileceğinizi umuyorum dostlarım. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Güçlü olun. Be strong. Never give up your dream. Inspire everything. You can do everything in life. See you later.
Show man smoke like Amsterdam, lighting up am the screen not crack. Too smoky, yes I am. Come for we, are you mad? Turn man kush or candy jack. Man just hide when they see gang.